Hafsa mutlu musun? Oo, bir tane. Beraber gidelim mi okula?
Gel aşağı.
Şöyle ortaya kaldırın. Gidelim bakalım beraber. Gel bakalım. Biraz yan tarafa geçelim. Gelebilir misin? Yok. Hafsa biraz yan tarafa.
Fatih bir girme. Fatih şöyle bir girme. Arkadaşlar bir girdi.
Böyle kal. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Haftamızda getirdik.
Merhabalar.
Biraz geriye doğru çıkabilir miyiz? Biraz geriye doğru çıkabilir miyiz? Şuradan.
Hoş geldiniz. Esin Kültüroğlu. Merhabalar. Nasılsınız? Merhaba. Size yeni bir arkadaş getirdik. Bunun adı Rafsa. Diyelim onlarla beraber.
Sayın Müdürüm. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eşim sıfır sekiz iki bin on beşte Eylül ayında şehit oldu, Iğdır şehitlerinden. Kızım üç yaşındaydı. Bu zamana kadar çok zor süreçler atlattık diyebilirim. Birinci sınıfa başlamanın heyecanı var. Zaten eşimin senesiydi. Ee, onun bir ayrı şeyi var. Çok e, mücadele ediyoruz. Mücadele etmeye de devam edeceğiz. Çok mutluyuz. E, zaten emniyet her zaman yanımızda, her daim yanımızda. Allah razı olsun.